Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok şık bir model, gördüğünüz gibi bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Modelimizin ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim on iki ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar on iki ve on ikinin katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak iki ilmek daha atıyoruz. Orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelimin yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ben ilmeklerimi atıyorum. Göstereceğim kadar atacağım. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. on bir ve on iki. Bu bir modelimiz için tek model olarak göstereceğim. Ekstra iki tane de atıyoruz. İki tane de kenarlar için atıyorum. bir, iki. Buraya bir düğüm atıyoruz. Döndük. Burası örgümüzün arka yüzü. Burada bir sıra ben haroşa oluşmasını istediğim için bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak öreceğim. Ön yüzde modelimi uygulamaya başlayacağım. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüzde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde hepsini düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimiz. Evet, dön. Evet, ön yüzde modelimizi uygulamaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters, iki tersimizi ördükten sonra bu iki ilmeğimi şu şekilde sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum.
Ve devam ediyorum. iki ters, dört düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, birinci modeli kurmuş olduk. İkinci modele geçtiğimizde aynı şekilde iki ters örüyoruz. iki tane ilmeğimizi sağ tarafa doğru kesiyoruz. iki tane ilmeğimizi sol tarafa doğru kesiyoruz. iki ters dört düz şeklinde birinci sırada modelimizi kuruyoruz. En sona geldiğimizde sonda iki tane ilmek fazladan atmıştık. Bunu da ne yapıyoruz? Ters olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar örgümüzün arka yüzündeyiz. Burada gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, tekrar ön yüze geldik. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra burada ne yapmıştım? Kesme işlemi yapmıştım. Tam şurada kestiğim ilmeğin bir altına şuraya batarak bir ilmek çıkarıyorum. Kestiğim ilmeklerimi burada çoğaltarak ilmek sayılarımızı baştaki ilmek sayılarımıza getiriyoruz. Buradan bir ilmek getirdim. İki tane düz ördüm. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. Bu şekilde. Devam ediyorum. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra dört düzüm var. Burada da tekrar iki tersim ve kenar ilmeğimiz. Evet, arka yüzdeyiz. Arka yüzde de gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Çıkarttığımız ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz arka yüzde. Evet, modelimizin ön yüzüne geldiğimizde buradaki modelimizi düz olan kısma uygulayacağız. Buradaki modelli kısmımıza düz kısmımız denk gelecek. Yapılışına hemen başlayalım. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. İki tane tersimi ördükten sonra ne yapıyorum? Buradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum.
İki ters örüyorum. İki tersten sonra buradaki ilmeklerimi ne yapıyorum? Bu şekilde ikisini sağ tarafa doğru kesiyorum. İkisini sol tarafa doğru kesiyoruz. Yani buradaki modelimizi buraya uyguluyoruz. Devam ediyorum. İki tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde ilerliyoruz. Arka yüzde hiçbir işlem yapmıyoruz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar döndük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra buradaki dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki, üç, dört. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra ne yapmıştım? Burada kesme işlemi yapmıştım. Şimdi artırma işlemi yapacağız. Kestiğim ilmeğin şuradaki alt kısmına batarak buradan bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra iki tane düz örüyorum. bir, iki. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyoruz. Bu şekilde. Çıkarttıktan sonra buradaki ilmeklerimi iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük, arka yüzdeyiz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Çıkarttığımız ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Ne yapıyoruz? Tekrar baştaki gibi buradaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Tekrar göstereyim. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. İki tane tersimi örüyorum. İki tersimden sonra ne yapıyoruz? Şu iki ilmeğimizi sağ tarafa doğru kesiyoruz. Sağ tarafa kes-, doğru kestikten sonra bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. İki tersimi örüyorum. Burada düz olan modelimiz denk geleceği için dört tane düz örüyoruz. İki tersimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Yapımı oldukça kolay ve zevkli bir model. Yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği tarzda. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz.
Evet, tekrar ön yüze geldik. Ön yüze geldiğimizde ne yapıyoruz? Şu kestiğimiz ilmeklerimizi artırarak ilmek sayılarımızı eşitliyoruz. Şu şekilde kenar ilmeğimi ördüm. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra ne yapıyorum? Şu bir alta batarak bir ilmek çıkarıyorum. İki tane düz örüyorum. Tekrar aynı yere batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. İki tersimi örüyorum. Dört düz, üç, dört. İki ters, kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Çıkarttığımız ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bu sıradan sonra ne yapıyoruz? Modellerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Düz olan kısmımıza modelli kısım, model kısmımıza da düz olan kısmımız denk geliyor. Bu şekilde modelimizi kaydırarak ilerliyoruz. Burası son sırasıydı. Buradan sonra ne yapıyorum? Buraya modelimi uyguluyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tersimi örüyorum. bir, iki. Buradaki dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. dört. iki ters. Burada ne yapıyorum? Bu ikisini sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. iki ters, kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. İlk sırada eksiltme yapıyoruz. İkinci sırada gördüğümüz gibi örüyoruz. Üçüncü sırada artırma yaparak ilmek sayılarımızı eşitliyoruz. Dördüncü sırada tekrar gördüğümüz gibi örüyoruz. Beşinci sırada modellerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Burada ne yapıyoruz? Dört tane düzümü örüyorum. Dört tane düzümden sonra iki ters. İki tersten sonra burada eksiltme yapmıştık. Artırma yapacağız şimdi. Şu ikisinin arasına battım. Bir ilmek çıkarttım. İki düz örüyorum. Tekrar aynı yere batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. İki ters, kenar ilmeğimiz. Döndük arka yüzde.
Gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Burası modelimizin son sırası. sekiz sıradan oluşan bir model. beşinci sırada modellerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Arka yüzde hep gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, ön yüze geldik. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Biri bitince diğerine başlıyoruz. Modelimin ilerlemiş şekli bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok şık duran bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.